Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün sizlere ne anlatacağım? Ee, cızırtı geliyorsa özür dilerim. Ee, bugün sizlere ne anlatacağım? Bugün sizlere yani şu bu videoda e, sizlere eğitici bir video çekmiyorum. E, sizlere Discord sunucumu bu, e, detaylı bir şekilde anlatacağım. Discord sunucumda açıklamada, bütün videolarımda e, gelirseniz çok sevinirim. E, Discord sunucumu anlatmaya geçelim. Burada arkadaşlar zaten sunucu istatik, istatis, istatikleri bulunuyor. Burada kayıt alanı, kayıt ses teyide gelip sesinizi kontrol edip sizi kayıt ediyoruz. Ee, hoş geldin kanalı var. Gördüğünüz gibi. Önemli kanallar, kurallar, duyurular, partners. Partners sunucusuna yirmi beş invite ile e, sunucunuzu koyabilirsiniz. Bu sunucu daha de gelişecek. Buradakilerin hepsi gelecek Allah'ın izniyle. Neyse. Ee, YouTube odası var. Böyle gördüğünüz gibi YouTube kanalımı ve YouTube videolarımı atıyorum. Ve video olduğunda da sizi buralara çağırıp beraber video çekebiliyoruz. Ses çok açık. Şöyle kısayım. Şöyle biraz açayım. Heh. Neyse çıkayım şimdi. Ee, çekilişler olacak arkadaşlar. Çekiliş legit. Ee, zaten legit arkadaşlar. Bu da benim sunucum. Böyle gördüğünüz gibi çekiliş golüm var. Çekilişler oluyor arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Ee, burada Türkçe chat, İngiliz, İngiliz chat, bot komut, müzik bot komut, foto chat ve şikayet ve öneri yapabiliyorsunuz. Burada bayrak tasarımı ve logo tasarımlarınızı atabilip oylama yaptırabiliyorsunuz ve e, şey, e, tasarım yapıp satabiliyorsunuz. Burada da levelleriniz, leveli tam ayarlayamadım. Olup bitenler var burada da. Bu sunucunuzu, bu kanalı sustur, susturursanız daha iyi olur tabii ki. Çünkü her zaman şey geliyor, bildirim geliyor. Burada e, sesli oyun kanalları var. Burada da böyle yerler var. Burada da sizin için e, sayı saymaca, soğuk espri, geceye söz bırak, son harften kelime tuttu tutmadı e, kanalları var. Bilmeyenler için hepsinin burada açıklamaları tek tek yazıyor. E, Discord sunucum böyle, sunucumuz böyle. E, tabii ki de sunucu daha gelişecek. Daha dün kurduk. Siz de gelirseniz çok seviniriz. Büyümemize yardım edersiniz ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Neyse, e, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Güle güle, bye bye.